Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte YouTuber oyunu oynuyoruz. Yanda şeyim artıyor. Arkadaşlar, yepyeni bir oyun. Yeni olmayabilir ama ben yani yeni buldum diyelim. Ben. Arkadaşlar, eğer ikincisini çekmemi istiyorsanız bu videoya 1500 like bekliyorum. Daha gelmesini istiyorsanız 1500 like istiyorum sizden. Şöyle bakalım. Arkadaşlar, hop 77, hop 81, hadi hop 53. Evet. Yükleniyor videomuz. Şimdi ben gidip yeni, yeni aleti almaya gidiyorum. Arkadaşlar, burada monitörler var. Tamam, para arttı. Pahalısından alabilirim. Şöyle bir şey istiyorum. 10 Robux gerekiyor. Ama ben almayacağım. Robux'larımı harcamak istiyorum. Harcamak istemiyorum. Pardon, yanlış söylerim arkadaşlar. Şöyle. <clears throat> Harcamak istemiyorum. Ve çıktım. Şimdi hemen evimize gidiyoruz. Evim hemen burada. Bakalım videom yüklenmiş mi? Tabii ki yüklenmiş. Ben şurada oyun oynuyorum. Moralim yerine gelsin. Evet arkadaşlar. Sol altta moralimi yerine getiriyor. Yani pahalı bir şey olmaz.
Süt içeyim. Paramı açıyorum. Arkadaşlar. Şimdi bilgisayardan hemen like atmayı unutmayın bu arada. Evet. Şimdi tutturmam gerekiyor maviyi. 99, 32, 38. Bu videoyu da yüklüyorum arkadaşlar. Like atmayı unutmayın videoya. Eğer dediğim gibi 1500 like gelirse ikincisi gelecek. Evet. Belki ikinci bölümde evi değiştiririm. Monitörü falan filan. Monitör dedim. Oyun konsolu. Yatağı. Bilgisayarı değiştirdim zaten daha yeni. Daha yine daha güzelini alırım. Belki. Dolabı da değiştiririm. Aha, videom yüklenmiş. Vay be, ne kadar izleyicim var. Evet. Eğer YouTuber'sanız bu videoyu çekin. Çünkü çok like alıyor. Şöyle çekmeyebilirsiniz. Sizin tercihiniz. Like atmayı unutmayın. Evet. Bu videoyu da yükleyelim. Tamam. Evet. Videonun yüklendi. Ne kadar para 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 para. Oh, gelsin paralar. Şimdi gidip direkt harcayacağım. Arkadaşlar. Hı, tamam. Yanlış gelmedim. <clears throat> Evet. Klavye. İkincisini almak istiyorum.
Şöyle klavyesini biraz daha geliştireyim. Aa, Robux istiyor. Param yetmiyor. Evet. Mouse. Mouse'u da. Tamam. Param yetmiyor şu anlık. Ne yapmışım? Hoparlör. Tamam. Wi-Fi'de galiba en son aldığım. İnternet yani. Evet. Şimdi tekrar video çekmeye gidiyorum. Böyle hızlı koşuyoruz arkadaşlar. Alıyorum. Bu arada bu oyun Türk yapımı. Şöyle. Hayır. Çevir. Yana. Hops hops hops. Kapıyı kapatıyor. Kapıyı kapatıyor. Arkadaşlar oyunu tam bilmiyorum. Eğer oyunu biliyorsanız onu nasıl sileceğimi yorumlara yazabilirsiniz. Eğer bu video 1500 beğeni alırsa size Robux vereceğim. Ve bu videoyu da yüklüyorum. Arkadaşlar bunu nasıl sileceğimizi bilen varsa lütfen yorumlara yazsın.
Silmek istiyorum. Yanlış yere koydum çünkü. Evet, çöp. Satacağım. Sattım. Para geldi ve tamam. Arkadaşlar yazmanıza gerek kalmadı, buldum çünkü. Yine açıyorum. Hop. Tutturdum. Hop. Ne tutturdum? Sayılır. Yok. Bu sefer pek tutturamadım. Evet, bu videoda yükleniyor. Eğer daha fazla bu videodan gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bu video kısa mı oldu, yorumlara yazın. Birazdan kapatacağım videoyu. Ama öncelikle sizden bir isteğim var. Lütfen like atın. Like atmak ücretsiz. Bir dahaki videoda belki evi değiştiririm arkadaşlar. Tamam, ben ev almıyorum. Evet, böyle apartmanlar var. Arkadaşlar. 10K beğeniye ulaşmış. Bu gerçek hayat videosu değil ama şu üstte yazıyor, görürsünüz siz. Yeni bir oyun açılmış. Bu da aynı. Arkadaşlar. Bay bay dedik. Siz kaçıyor. Hop. Durdum. Galiba. Evet, bu videoyu da yüklüyorum arkadaşlar. Lütfen videoya like atın. Eğer video kısa olduysa diğer videoyu uzun yaparım. Belki de diğer videoyu Kaan'la çekerim, biliyorsunuz. Kaan benim abim.
Eğer diğer videoları izlemediyseniz bildirimleri açarak izleyebilirsiniz. Bildirimleri açarsanız ilk izleyenlerden biri olursunuz. Bunları yapmak ücretsiz. 95, hadi 94. Tamam, bu videoyu da yüklüyorum arkadaşlar. Video bence biraz kısa sürdü. Bay bay.